Yani?
Yani bu iki yoldan birini seçmek zorundasın.
Öyle mi? Hangisini seçeyim?
Birinden birini seçmek zorundasın. Soldakini seçersen Gizem'in hayatını kurtarırsın. Sağdakini seçersen Seda'nın hayatını kurtaracaksın. Karar senin.
Bunu yapmaya yemez senin.
Yok ya. Emin misin? Ara bakayım açan olacak mı telefonunu? Hadi ara.
Öldürürüm lan seni ben. Onları var ya bir zarar gelirse öldürürüm seni. Duydun mu beni?
İşte bu tamamen senin elinde Eren'ciğim. Gizem'i yazlık bir evin boş bir havuzuna oturttum. Eli kolu bağlı. Sularda giderek yükseliyor. Şimdi kim bilir neresindedir. Seda'yı da karanlık bir odaya kapattım. İçeri yavaş yavaş gaz doluyor. O da şimdi kim bilir ne haldedir. Yani senin anlayacağın her şey senin elinde. Hangisinin hayatı senin için daha değerli? Gizem mi Seda mı? Vaktin doluyor. Artık birini seçmek zorundasın. Tekrar hatırlatayım. Sol tarafı seçersen Gizem'in hayatını kurtaracaksın. Sağ tarafı seçersen Seda'nın hayatını kurtaracaksın.
Hayat dediğimiz şey seçimlerden ibaret. Daha küçücükken bize sorulan soru, anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı? Daha o andan itibaren hayatın seçimlerden ibaret oluyor işte.